Selamünaleyküm arkadaşlar. Gamecraft'a hoş geldiniz. Bugün sizlere merak edilen bir soruyu soracağım. PlayStation'a yeni başlayanlar için, alanlar için. PlayStation Plus nedir? Nasıl bir şey? Şu görmüş olduğunuz işaret nedir? Hatta onun yanında Plus kardeşliği diye bir şey var. O nasıl yapılır? Bir de onu göstereceğim. Öncelikle Plus'ı anlatayım. Nasıl bir şey? Bu PlayStation Plus dediğimiz şey şu. Bu oyunlarda online oynamamızı sağlıyor. Mesela GTA'ya giriyorsunuz. Online oynayabilmeniz için multiplayer Plus lazım. Üyelik var. Ben de Plus şey var. Plus kardeşliği yapıyorum. Bir kuzenimle. Öyle sıra sıra satın alıyoruz. Onun Plus'ını kullanabiliyorum ben. Plus'tan nelerden faydalanıyorsunuz? İşte yazıyor burada gördüğünüz gibi. Çevrim ne diyor? Bir yılda 24 tane oyun hediye ediyor size. Yani nasıl diyeyim, her ay, aynen her ay size oyun hediye ediyor. Ayrıcalıklar bunlar fiyatlarıyla birlikte. Ben yıllık alıyorum yani. Oyunlarına bakalım. Mesela hangi oyunları veriyormuş. Bu oyunları işte oynayabilmeniz için Plus'ınız, mesela bu oyunları aldınız. Bir dakika, girebiliyor muyuz? Hı. Mesela aldınız bu Plus oyunlarından bir tanesini aldınız ücretsiz olarak. İndirdiniz. Başta size bir aylık ücretsiz verebilir. İndirdiniz, onu oynayabiliyorsunuz. Plus'ınız bittikten sonra açamıyorsunuz oyunu. Mesela bu basılmıyor şu anda. Mesela bu var şu an ücretsiz. Bu gelmiş. Bir ara bu vardı. Bunu ben almıştım. Bunlar bende olan. Ama kilitli şu an. Plus'ın bittiği için kilitleniyor böyle. İşte olay bu. Plus'ın sunduğu faydalanacağınız şeyler bunlar. Yıllık 180 lira fiyatı. İşte o da olmadı. Mesela bir arkadaşınız var. Şuradan şu arkadaşım var mesela. Bu arkadaşımla yapıyoruz biz. Kuzenimle PlayStation kardeşliği nasıl yapılır onu göstereceğim şimdi. Buradan bu ayarlara giriyoruz. Giriyorduk ayarlara. Buradan ebeveyn kontrolleri. Buradan gördüğünüz gibi aile şey var. Sınırlamalar falan. Oradan da hesap yönetimi. Oradan hesapları kontrol edebiliyorsunuz, belli hesapları. Burada <clears throat> ana PlayStation sistemi PlayStation 4 sistemi olarak etkinleştir diyor. Plus'ı verecek kişi bunu böyle yapacak. Öncelikle şey yapmanız lazım. Kendi hesabına gördüğünüz gibi mesela kullanıcı iki hesap olması lazım. Şurada görünüyor mesela. Benim Plus arkadaşım yanında şu Plus logosu oluyor. Plus aldıysanız.
Ben bundan faydalanıyorum. Sizde olması lazım bu arkadaşınızla. Mesela oyun alacaksınız. Onun hesabına gireceksiniz o profilden. Oradan oyunları geçirebilirsiniz kendinize. Bu şekilde Plus kardeşliği yapılabiliyor. Hatta o şu şekilde. Lisansları eğer Plus daha geçerli olmadıysa iki tarafta lisansları geri yükle diyor. Ondan sonra güncelleniyor işte falan. Ben şu an Plus olmadığı halde ben de Plus kardeşliği sayesinde multiplayer oynayabiliyorum oyunları. Onun Plus'ından yararlanabiliyorum bu şekilde. Plus dediğimiz şey. Evet, videomuz bu kadar. Başka merak ettiğiniz bir şey varsa sormak istediğiniz bana yazın yorumlara yani. Bana söyleyin. Çok video atamıyorum bu ara. Üşendiğim ne oluyor, vakit olmadı ne oluyor falan. İnşallah atmaya devam edeceğim. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.